Kanalıma destek vermeyen arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Karantinada 9 gün geçirdik. Dün 9. günümün videosunu çekip attım karantina günlüğü diye. Hatta bugün sabah yayında yani. Şunu fark ettim ki tekrar birden başlayacağız. Biz de üzerine sayarız. Bugün karantinadaki 10. günümüz. Ama bu 10 gün içinde dışarıda çıktık. 9 artı 1. 9'u saymıyoruz ama 9'u elde. 9 artı 1 yaparak bugün tekrardan videolarıma devam edeceğim. Tekrar söylüyorum, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle yapsak böyle yapsak dışarıda yürürdük yürümezdik. Aa saat kaçtı dediğimiz bir 9 günü atlattık. Nedense illa yürüyelim. Evdeyiz, fırsatımız var. Yürüyüş bandını açtım. Bugünden itibaren yapabiliyorsam yürüyüş bandında yürüyeceğim. Bunu da sizinle paylaşacağım. Haplarımı içtim. Tiroid hastasıyım. Her gün sabah 200 miligram hapımı içiyorum. Tiroid hapımı. Tüp mide operasyonu sonrası doktorumun ve bu midemdeki ülser tedavisi bitti ama yine de yeniden oluşmaması sıkıntısıyla mide koruyucusu kullanıyorum. Mide koruyucusunu da içtim. Güne başladık demektir. Yarım saatim var. Yarım saat sonra kahvaltı etmem gerekiyor ama ben genel itibarıyla bu süreçte yine geç kahvaltı yöntemini kullanacağım. Bu aralıklı oruç gibi bir şey yapıyordum bir zamanlar. Fazladan aldığım birkaç kiloyu ondan vermiştim. Tekrar dönmek için Türkiye'den geldiğimden beri yani bir ayı geçti uğraşıyorum. Ara ara yapıyorum, ara ara yapamıyordum. Bu 14 günlük süreçte bunu da uygulayacağım. Çünkü yemeğe sabah başlayınca akşama kadar gidiyor. Yatana kadar gidiyor. Bunu da engellemek adına bugün saat 12.30'dan sonra 1 gibi kahvaltı yapmayı düşünüyorum. Buna göre de programda ilerleyeceğim. Şimdi yürüyüş zamanı. Evet arkadaşlar. Kısa bir yürüyüş yaptık. Şimdi eşim de yürümek istedi. O da yürüyor. Kızım da yorganın altına saklanıyor. Ne kadar saklanacak sizce? 5 dakika, 10 dakika. İddiaya girelim mi? 1 dakika.
Evet arkadaşlar, karantina günlüğü 1 numaralı kahve. Yürüyüşümüzü yaptık. Ben 15 dakika yürüdüm. Eşim 5 dakika yürüdü. Meral de şu an uyandı. Saat 11 oldu mu? Neyse, saati sonra söyleriz. Saat hep sıkıntı bizim için. Şimdi biraz birer kahve içeceğiz. 14 günlük maraton yeniden başlayacakmış. Başlasın bakalım. 9 artı 1. günden merhaba arkadaşlar. Bu hamilelerin hesabına döndü. 5 artı 1 6 hafta ya 5 hafta bir günlük dediği gibi. 9 artı 1'den merhaba arkadaşlar bizim için de. Dur bakalım. Öne koy. Dediğim gibi 9 artı 1, 8 artı 1 diyor ya hamileler haftalıklarını, günlüklerini hesaplıyorlar. Bu da onun gibi bir şey oldu. Kahve yaptım. Kahve yanına eşime lokum çıkaracaktım ki. Aklıma geldi. Lokum biterse ne yapacağız Ümit? Sanki her kahveyi lokumla içiyoruz. Ama bu evde kaldığımız günlerde bir tat, bir değişiklik oluyordu. Aklıma geldi. Türkiye'den aldığım drajeler vardı. Dedim 14 günde bu bizi idare etse, daha lokumlar da bitmedi. Saate baktın mı? Kaç?
11.
11.30. Bir saat sonra kahvaltımız var. Vereyim canım. Onun içinde kayısı varmış. Hoşuma gitti. Ben de içinden kahve çekirdeği çıkanı severim ama. Sokağa çıkma yasağını 14 gün boyunca evde çıkmayanlar kazanacak diyeceğim. Çünkü öyle iyimser olacağım. Kötü senaryo dilimden çıkmayacak. Evet, bizler kazanacağız. 14 gün evde kalacağız, bizler kazanacağız. Kızım diyetine uydu.
Ay sen makarna yaptın bugün.
Çökelek salatam, hellimim, zeytinim, norum, tereyağı, bal ve çökelek salatamız. Ümit'in çayı da konuşuyor değil mi Ümit? Cimbom. Afiyet olsun bize arkadaşlar. Saat de 12.30'u geçti. Evet, bundan eminiz. 12.30'u geçti. İlk gün kurallara uyduk. Kızımın, kuzumun eline sağlık. Bir program yaptık. Bu program gereği de şu an 3.30'da meyvemizi yememiz gerekiyor. Stok yapmadık. Elimizde bazı ürünlerimiz, gıdalarımız var. Biz de alışveriş yaptık muhakkak.
Meyvemiz bitene kadar böyle canlı meyve yiyeceğiz. Sonra da televizyonda onu yiyin bunu yiyin diyenlere uymayacağız. Gidip marketten propolistir, mor meyvedir falan filan peşine düşmeyeceğiz. Evde ne varsa onu yiyeceğiz. Şu an meyve olarak bu var. Çileği dün aldım. Bugün tüketeceğiz. Allah'ım yarınki öğünlerimize neler çıkacak bakacağız. Biz plan yaptık. Planımıza göre yiyeceğiz arkadaşlar. Bu da planımızın bir parçası. Ellerine sağlık anneciğim. Çekmeyecek ki.
Film izliyoruz.
Meyvemizi yiyelim. Program neydi Meral?
5.30'da.
Saat 5.30 olmadı.
Tamam, 3.30'da bunu.
3.30'daydı bu.
3, 5.30'da da çay.
5.30'da da çay faslımız olacak.
5 çay.
Bunu beklerken, hazırlıkları yaparken oyalanıyoruz. Ve saat 4'te de neydi olacağını izliyoruz. Kaçırmayalım arkadaşlar. Günlük tutmaya devam. Benim gibi günlük tutan arkadaşlar var mıdır acaba? Çok merak ediyorum. Gerçekten bunu yapmalı mıyız acaba? Sadece kimsenin görmeyeceği bir yere kendi duygularımızı yazar mıyız? Yazmak isteyenler var mıdır? Şimdilik ben sizinle paylaşmayı tercih ettiğim için saat 5.30 çayı. Saat 5.30 olduğunu buradan anlıyoruz. 5.30 oldu. Bir arkadaşım kahve kolik olduk dedi bugün. Evet, kahve kolik olduk. Çay kolik olduk. Bu 15 günü 14 günü geçirmenin yolunda düzen olduğuna karar verdim. Bugün her şeyi düzen çerçevesinde yapıyoruz. Eğlenceyi ihmal etmiyoruz. Televizyon açık. Filmler var. Çay saati yapıyoruz. Neden mi? Bu da eğlencenin bir parçası. Hiçbir şeyden geri kalmak istemiyoruz. Ne bileyim ben bittim.
2 dakika vardı en son.
Aa, başladı bir yerde.
Ha, duydum. Alkışlayalım. <laughs> Ne biçim alkış yaptın ya? Ben bu kadar.
Elif sen ve ben. Bir tek biz. Yankı yapıyor orada.
Şuraya çekeyim. Oo. Bugün komşular çıktı sabah. Peki. <laughs> Hastanenin oradan duysunlar. Görünüyor mu orası? Yukarıdan da var. Çocuklar artık. Balkondan bakıyor bunlar yukarıda karşıdakiler. Evet. Cacık, makarna ve hamburger. Ketçap mayonez isteyen var ha. Varsa mı? Dolapta var. Bugünkü akşam yemeğimiz bu. Günlükleri tutmaya devam ettik sıra. Sizinle de paylaşacağız. Evet arkadaşlar, akşam yemeğimizi yedik biz. Şimdi kahve saati için hazırlıklarımızı yaptık. Kahve içeceğiz. Kızım odasına gitti. Umuyorum ki Meral de sorularını çözmeye başlamıştır. Bugün sabah yürüyüş yaptık. Çok sevindim. Çünkü gerçekten dışarı çıkmayacağımızı anlamış bulunuyoruz. Evde kalmak, hayatta kalmak, evde kalmak başkalarını riske atmamak. Biz evde kalınca sorun çıkarmıyoruz demektir. Biz sorun çıkarmayınca, biz temiz kalınca bizimle uğraşmak zorunda kalmıyor sağlık çalışanları. O yüzden herkes evinde kalsın, rahatında kalsın. Bir arkadaşım da bugün sabah itibariyle Türkiye'den Kıbrıs'a geldi annesiyle beraber. Tabii ki kurallar, kaideler gereği kendisi annesiyle beraber karantina altına alındı. Acapulco'da yanılmıyorsam şu anda karantinadalar. Aile oldukları için annesi ve kızı, yani Handancığım ve annesi Gülden ablamız, ikisi aynı odadalarmış. En azından birbirlerine arkadaşlık ediyorlar. Gülden ablanın tansiyon problemi vardı zaten. Yalnız kalmaması, yaş itibariyle zaten yalnız kalmaması gerektiğini düşünüyorum. Beraber, aileleri beraber koymuşlar. Olabildiğince mümkün olan aileleri bir araya koymuşlar. Çok sevindim sağ salim geldiğine ama tabii bir riske atıldılar. Çünkü orada kapalıydılar evlerinde. Bir yolculuk yaptılar. Umarım onlarda hiçbir şey olmamıştır. Yola çıkarak Gülden ablanın kendini biraz riske attığını düşünüyorum ama evinde olmak istedi. Bu 14 güne bile razı geldi. Şu an karantinadalar.
Onlara buradan sevgilerimi iletiyorum. Çünkü videolarımı izlediklerini biliyorum. Tabii bu arada herkese, karantinada olan gençler ve diğer karantinadaki tüm halkımıza yani kolaylıklar diliyorum. Hiç kolay değil. Buradan bakınca şöyle böyle demesi değil. Bu arada televizyonun rengi yüzüme vuran. Kolay değil. Çünkü biz evimizde bir rahatımızda, biz rahatımızda sıkılıyoruz. Evde olsaydık şunu yapardık, bunu yap. Handan olsun, Gülden abla olsun, yüzlerce parçalık puzzle çözen, yani sürekli aktif olan insanlardı. Bahçesi rahattı, kendi özel apartmanları, aile apartmanında kalıyorlar. Çok büyük bir rahatlık birçok gencimiz için de tabii, herkes için aynı şey geçerliyken, herkes çok büyük bir rahatlıkta yaşama imkanı varken karantinada bir otel odasında çok rahat olduklarını düşünmüyorum ama bundan şikayet de etmiyorlar. Tabii ki görünür rahat ama insanın içi. Şimdi ben nasıl kızım yanımda, eşim yanımda, annemin nerede olduğunu biliyorum. En ufak bir aksilikte yardım edeceklerini biliyoruz ama yani bilmiyorum, insanın evi gibisi yok. Bunu iyice anladım. Onlara da kolaylıklar diliyorum. Az kaldı diyorum. 14 gün. 14 gün sonra belki hepimiz sokağa çıkamayacağız. 14 günün sonunda belki hepimiz rahat bir hayata geçemeyeceğiz henüz. Bu 14 günü dışarıda geçirip bulaşın devam etmesi, hastalığın yayılmasına sebep olanlar ve hastalığı yayanlar, onlar yüzünden risk büyümüş olacak ve biz bu sürede de çıkmayacağız belki ama en azından bu bahsettiğim arkadaşlarım kendi evlerine geçecekler. Kendi evlerinde hayatlarına devam edecekler. İşte buna çok seviniriz. O yüzden onlar için diyorum ki son 14 gün, bugün de bitti. Son 13 gün arkadaşlar. Sıkın dişinizi. Rahat günler de gelecek. Hepimizin dışarıda sokaklarda gezeceğimiz günler de gelecek. Evet, 9+1'i de kapattık. Bir kahvemiz var, çayımız var. Biz 2'den önce, 3'ten önce yatamıyoruz çünkü artık öyle alıştı bünye. Elimizden gelince erken yatsak da yatalım desek de sabah geç kalkıyoruz. Geç kalkmamız da geç yatmamıza sebep oluyor. Bu her zaman bilinen bir döngü. Hoşça kalın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.